Bir yanda Anadolu yollarında tozlu bir istasyon, bir yanda Lozan Sarayı'nda yakılan umut dolu ışıklar, bir yanda İstanbul'da matbaa kokusu. Hepsi aynı adamın, Mustafa Kemal Atatürk'ün adımlarında birleşiyor. Bugün 20 Kasım'da onun kalemle, fikirle, diplomasiyle nasıl bir ülke inşaat ettiğini anlatacağız. Atatürk 20 Kasım 1937 sabahı Konya üzerinden Afyon'a gelir. Yanında Başbakan Celal Bayar vardır. Kısa bir dinlenmeden sonra belediyeye uğrar, ardından asri mezarlıkta kısa bir gezi yapar. Öğleden sonra Eskişehir üzerinden Ankara'ya dönecektir. Ama asıl iz bırakan o akşam yaptığı açıklamadır. Gerçek insanlık tereddütsüz kabul eder ki Türkiye Cumhuriyeti ve onun bugünkü sahipleri dünya uygarlığı için bir örnektir. Bu söz Doğu seyahatinin sadece bir gezi olmadığını kanıtlar. Atatürk, Anadolu'yu adım adım dolaşarak Cumhuriyet'in batıdan doğuya akan fikrini güçlendirmiştir. 20 Kasım 1933'te İstanbul Üniversitesi'nden Atatürk'e bir telgraf gelir. Profesörler ve öğrenciler minnettarlıklarını bildirirler. Atatürk şu cevabı verir. Türk çocuğunun müstesna zekası bu yüksek ilim ocağında büyük gelişmelere erişecektir. Bu cevap kısa ama derindir. Çünkü o artık sadece bir devlet adamı değil, bilimin geleceğini gören bir öğretmendir. 20 Kasım 1923'te Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti resmen Halk Fırkası çatısına katılır. Bu, Kurtuluş Savaşı'nı örgütleyen gücün artık Cumhuriyeti yönetmeye başlaması demektir. Atatürk için bu adım partileşmeden çok kurumsallaşmadır. Çünkü o siyasi zaferin ötesinde milletin kendi kendini yönetmesini ister. Aynı tarih 20 Kasım 1922. Lozan Konferansı açılır. Türk delegasyonunun başında İsmet Paşa vardır. Salonun bir yanında Lord Curzon, bir yanında Poincare ve Mussolini. Masada sömürgeciliğin temsilcileri, karşılarında yeni doğmuş bir ülke. Atatürk Ankara'da haber beklerken şunu söyler. Barış da savaş kadar cesaret ister. Lozan sadece bir anlaşma değil, Türkiye'nin onurlu varoluş beyanıdır. Tarih 20 Kasım 1918. İstanbul'da karanlık bir dönem. Mondros sonrası işgal başlamıştır. Ama o gün küçük bir matbaada Minber adlı bir gazete basılmaya başlanır. Atatürk yakın dostu Fethi Okyar'la birlikte bu gazeteyi çıkarır. Amaç açıktır. Gerçeği halka duyurmak. Eğer gazeteler yıkıyorsa biz de gazeteyle yaparız der Atatürk. O silahların sustuğu anda kalemi eline almıştır. Minber onun mücadele tarzının bir yansımasıdır. Bilgiyle direnmek, bilinçle örgütlenmek.
20 Kasım 1913. Mustafa Kemal saat 14'te Sofya'ya varır. Yeni görevi, ateşe militerlik. Henüz cumhuriyet yoktur ama o diplomasinin dilini o günlerde öğrenir. Bir subay olarak gittiği Sofya'dan bir devlet adamı olarak dönecektir. 20 Kasım. Afyon'dan Ankara'ya uzanan bir tren, Lozan'dan dünyaya yayılan bir barış sesi ve İstanbul'da doğan bir gazetenin kokusu. Her biri aynı fikri anlatır. Düşünceyi eyleme dönüştürmek. Atatürk için gelişmenin yolu savaş meydanlarında değil, fikrin, eğitimin, sanatın ve kalemin içindedir. Bir fikri öldürmek, bir milleti susturmakla mümkündür. Ama biz susturulamayız. O yüzden 20 Kasım bir gün değil, bir tavırdır. Kalemle başlayan, barışla güçlenen, geleceğe bakan bir Türkiye'nin günüdür.